Normalde hafta başından cumaya kadar olan haberleri toparlıyorum ve cumartesi ya da pazar günü bir video yapıyorum. Birkaç part halinde bölüp e, haftanın bütün haber özetlerini sizlere vermeye çalışıyorum. Fakat öyle bir hadise vuku buldu ki hafta ortasında kayıt tuşuna <laughs> bastım. Çalışırken size bu haber videosunu e, ver, daha doğrusu haber videosunu hazırlayıp bu haberi size vermek istedim. Bakın üç günde neler yaşandı. Özlem Çerçioğlu dediğimde bu videoda ne konuşacağımızı anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu bugün itibariyle AK Parti'nin belediye başkanı oldu. Yani AK Parti'nin rozetini göğsüne taktı ve Cumhurbaşkanımızın himayesi altında e, görevlerime ve hizmetlerime devam edeceğim dedi. Şimdi biz bir iki gün öncesinden bunun havadislerini, haberlerini çeşitli gazetecilerden, çeşitli kulis bilgilerinden aslında alıyorduk. Fakat Özlem Çerçioğlu hiçbir açıklama yapmazken, hiçbir şekilde ses çıkarmazken Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden böyle bir şeyin olmasının mümkün olmayacağını, bunun bir spekülasyon olduğunu ve dedikodudan ibaret olduğunu da aslında duyuyorduk. Fakat e, Özlem Çerçioğlu'nun sessizliği e, ve hiçbir açıklama yapmaması da dikkatlerden kaçmıyordu. Ve, ve nitekim ki e, o fısıltı gazetelerinin bizlere fısıldamış olduğu haberlerinin doğruluğu bugün itibariyle ortaya çıkmış oldu. Şimdi burada e, tartışacağımız konunun aslında hani bir siyasi figürün bir yerden bir yere geçmesi olduğu kadar geçme şekli ve geçerken ki, geçerken ki arkasından bırakmış olduğu bir takım söylentiler. E, kimilerine göre, kimi iddialara göre diyelim daha doğrusu, Özlem Çerçioğlu e, ya yargı sürecine dahil olursunuz. Hani bu e, yargılanan ve e, hapiste tutulan belediye başkanları var biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden taraf olan, ya onlarla aynı akıbeti paylaşırsınız. Çünkü birlikte iş yaptığınız ve müşterek dahil olduğunuz dosyalar ve olaylar var denilmiş, ya da bizim partiye katılırsınız ve bu süreçten muaf tutulursunuz gibi bir e, ne diyelim vaatle ya da sözle veya e, tehdit demek de istemiyorum <laughs> ama böyle bir telkinle kendi saflarına çekildiği iddia edildi. Bunun üzerine e, bugün rozet takan Özlem Çerçioğlu çok dikkat çeken bir açıklama yaptı kürsüden. Dedi ki şöyle yapalım, part iki yapalım, üç dakikalık videomuz var. Part ikiye gelin, ne dediğini size orada anlatacağım. Bir de Özgür Özel bunun karşılığında ne yaptı onu da bir konuşalım.